Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Bu biliyorsunuz benim kanalım. Bu kanal etiketim. Yaklaşık bir yıldır YouTube'dayım hatta. Şöyle bir bakalım. Devamı. E-posta adresi boş verin. üç Eylül iki bin yirmi dört, yaklaşık bir yıldır YouTube'dayım. elli bir videom var. elli beş tane de abonem var. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, biliyorsunuz benim iki tane ortağım var. Video çekerken yanımda bulunanlar. Bunların hepsini takip ediyorum. Bunların ikisi benim yan kanalım. Ve evet, bu ikisi de ekibin üyeleri. Bu da Eyüp'ün kanalı. Hemen kendisinin kanalına bir göz atalım. Biliyorsunuz yüz yedi görüntülenme almış üç gün önce. yüz kırk yedi görüntülenme bir gün önce. Bakalım bir yorumlara filan.
Hepinize yeniden
Dur bakalım sen. Bu arada kıskandığım için söylemiyorum. Sadece söyle, gösterme amaçlı söylüyorum. yirmi iki beğeni. Şimdiden bu benim gözüme çarptı. Bu kadar yorum gelmiş. Hepsi de böyle iyi yorumlar. Başarılar dilerim. Abone oldum. Daha fazla mod paketi dener misiniz? Evet, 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 evet falan filan falan filan. Durdurup kendiniz de bakabilirsiniz. Bunları gördünüz zaten. Tekrardan kanala bir göz atalım. İkinci video. Tak, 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 tak. Pat, pat, pat. Tekrardan kanala gidelim. Ve bu da yaklaşık bir saat önce yayınladığı teşekkür videosu. Yaklaşık bu arada ben zaten onun ekibiyim yani bu şey olmuyor. Ona abone olun, bana da abone olun. Tak tak. Devamını oku. Tak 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 tak. Evet. Yani sanırım şeyi anlamışsınızdır. Bir de benim topluluk kısmına gelelim. Benim topluluk nerede? Ha. Yorum. Bir videoya gelen maksimum yorum. Ha sadece çok teşekkür edebileceğim birkaç insan var. Hemen videolar kısmına gelelim. Minecraft basit komutlar videomum nerede benim? Minecraft basit komutlar. iki yüz doksan sekiz görüntülenme iki hafta önce. Dur yemek sepeti bir dur. Şimdi arkadaşlar pat.
Bu iki insana da çok teşekkür ederim. İkisini de yanıtladım. Teşekkür ettim. Kalpledim. Teşekkür ederim videomu izleyen de herkese teşekkür ederim yine. <clears throat> Ee, ancak şöyle bir problemimiz var arkadaşlar. Evet. Adamın sekiz yüz kırk altı abonesi var. Yani adama daha önceden abone olanlar zaten görüyor yeni video attığını. Ona göre gelmişler ki büyük ihtimalle. Yeni keşfedenler, yeni keşfedenler de olmuş olabilir. Öyle yani. Evet arkadaşlar, durum bu. Son abonelerim de bunlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Daha fazlasını göremiyorum maalesef. Çoğunu da ki çoğunu da zaten teşekkürlerimi ilettim. İletmişimdir diye hatırlıyorum. Abonelerime her videoda teşekkür ederim. Hatta bir daha teşekkür ederim hepinize. Son videom bu. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Evet öyle. Yani üzülüyorum. Bu videoya gelen izlenme sayısıyla şu anki videolarıma gelen izlenme sayılarına bakarsanız, yani eski oynadığım bir çakma Minecraft'ın bile normal Minecraft'tan daha iyi izlendiğine bakarsak kendi içeriklerime bakıyorum. iki yüz on sekiz. Demek ki insanlar mod denemelerini seviyor ya da serileri seviyorlar. O zaman ben de bundan sonra sizden yorum bekliyorum. Bu videoya atabildiğiniz kadar yorum atın. Bakın beğenin falan demiyorum. Atabildiğiniz kadar yorum atın. Nasıl videolar yapayım? Sürekli gönderiler de gönderiyorum. Benim isteğim like atmanız veya abone olmanız değil. Benim oradaki özendiğim şey adamın kitlesiyle iletişimi. Hemen geliyorum topluluk kısmına. Yorumlara bakın. Zaten çoğu da ki bu Eyüp benim. Bu da Aren'in başka bir şeyi için. Bu ikisi dışarıdan gelen yorumlar. Bu ikisi de zaten eleştiri sayılabilecek yorumlar. Evet yani durum bu. Bu video tamamıyla sizi ne kadar önemsediğimi şey yapmak için, belirtmek için ki bakın yine ikinci bölüm daha önce yüklenmiş. İlk bölümü de var bunun arkadaşlar. Evet durum bu. Yani bu videoyu atabildiğiniz kadar yorum atın. Nasıl videolar yapayım? Ben sizden tek istediğim bu. Sizden tek istediğim bu. Şuna bakın. Yorumlar. Yorumlar.